Evet, kendime şöyle zorlayıcı bir dünya açtım ve kontrollerden, tuş atamalarından eğilmeyi silme tuşu olarak atadım. Eğilmek yasak. Çok iyi. Ve hadi be. Buraya kurulabiliriz aslında. Güzel. Kömürlerimizi de toplarız o sırada. Kömürlerimizi topladık. Şimdi şöyle etlerimizi de alalım. Şöyle altın bloğu alıp geleceğim. Burada bana ait olan bir şey var. Tamam. Ben neden böyle bir şey yaptım ki? Abi ya hiçbir canavara yakalanmamam gerekiyor. Yoksa cidden ölürüm. Eğilemiyoruz da. Deneyeyim mi lan? Şimdi bir balık atacağız ağzımıza. Buradan devam. Ya yine mi ya? Yine mi ya? Yeter. Hayır, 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 hayır. Hayır ya, hayır abi, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.